İki asasla gelecekler. Benim Priest'im var. Bana bu hareketleri yapacak. Gel Priest F iki öne. Gel gel gel. F iki oyna. F iki oyna. Bir anda Zemo'da olsun. Gözün koşacak. Bırakın Priest doldursun bizi. Kür durun. Kür durun. Gözünüz Zemo'da. Gel yanıma. Hazır. Kür durun. Atın kürlerinizi atın. At. Dön Zemo'ya vur. Dön Zemo'ya vur. Gelirken ölsün. Hızlı. Bırak vurma. Vurma. Mage çekecek. Gel. Kür durun bak. Dur kür at. Zemo üstüne koşacak. Dur kür at. Dön vur Zemo'ya. Dön vur.
Aldım sana Melih.
Dön vur Zemo'ya. Dön vur. Beni dinleyin lan. Bu işin piçi, piçi zamına koyayım. Gel Priest F iki vur. Priest F iki vur. Zemo'yu çekecek. Gözünüz Mage'de. Çekti mi? Çekti hazır. Bekle. Tutun kendinizi. Kim D B'yecek? Ben kendime kim atayım?
Ben yedim.
Aldım kürünü. Kan durma.
Ben aldım aldım aldım. Sıkıntı yok.
Dön Zemo'ya vur. Dön Zemo'ya vur. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur. Çekecek mi hiç? Öldür. Çektiği yerde koş. E, Priest F iki, Priest F iki, Priest F iki. Beni dinle. Beni dinle, oyun oynatmam o Priest'e bak. Zemo'ya hazır, arkanda dön vur. Dön vur tepede. Tepede. Vur. Vur. Devam et Priest'e, Priest F iki, Priest F iki. Hel attırma, hel attırma, hel attırma. Dön Zemo'ya, canı yarım.
Gel lan buraya.
Aldım kürünü main camp.
Uçan Spike.
Dön Zemo'ya. Ölme Kaan. Kaan ölme. Gel Melih gel F iki oyna Priest'e gel. Dinle beni Melih. Melih beni dinle, F iki oyna. Cephen gelince söyle Melih. Biraz kendini koruyabilseler çok güzel olacak da F iki oyna. F iki gel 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 F iki oyna gel. Devam et F iki. Cem Melih cephe var mı? Patlayacağız. Patla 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 ölsün patla. Patla ölecek. Çektiği yerde kestim. Gel Mage'ye gel. Mage'ye gel. Mage'ye gel. Mage ay amına koyayım seksen ayasını. Melih Zemo'da olsun gözün. Kaç. Kaç. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Üstümde kaç. Kür at üstü. Bekle atma. Kaç kaç kaç. Bes öldün. Öldün. Öldüm pot bas. Benim şey kaç kaç alıyorum kürünü aldım. Durma. Durma. Durma durma. Gel Priest'e F iki oyna. Gel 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 gel. Gel F iki oyna, seni dolduramazsın. Gel pot bas.
Gel lan buraya.
Bana kür.
Uçan Spike.
Minor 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 minor. Minor beni kesemezler. Kaç.
Aldım durma.
Minor beni kesemez. Gel Priest'e F iki oynayın. Priest'e F iki oynayın. Beni dinleyin. Bak, oyun oynatmam ben. Beni dinle. Main camp aldım kürünü, durma. Durma. Semi D B'lisin, haberin yok kanka. Priest'e F iki gir. Priest'e F iki gir. Dinle beni. Kür atın öyle vurun. Kür atın öyle bulun. Beyler abonelere bakacağım. Kür at. Spike'ını da vur. Her şeyine vur. Çek çek keseceğim. Vur. Vur. Gel üstüme. Gel. Gel F iki F iki F iki C P var mı? Basmayın.
Var.
Var mı? Şimdi dinleyin beni. Bırakın. Şimdi değil. F iki vur. Bırak dediğimde bırak. Zion'a attım ki. Bırakın doldursun sizi. Gözü minor at Zion'a. Minor at Zion'a. Melih. Bırakın doldursun. Zemo'yu tut. Bırak doldursun. Kan. Bırak kür duruyorsunuz. Priest'i izleyin. Zemo'yu tut. Bize D B attığı gibi hazır. Zemo'yu hazır. Bekle şimdi değil. Bize D B atsın. Bırak bırak bırak. O bizi avlarken biz onu avlayacağız. Gel yanıma hazır. Şim. Atın kürlerinizi. Şim. De. Vur. Üstümüze koşacak ölecek. Vur. Vur vur vur. Devam et ona. Bırak gel gel gel. Priest F iki vur. Priest F iki vur. Priest F iki vur. Kan aldım kürünü. Zemo ileriden geliyor. Hazır mısın? Arkadan. Şimdi dön vur. Dön vur. Dön vur. Dön vur. Dön vur. Dön vur. Ölecek. Vur. Ölecek. Gel üstüme gel Mage'ye. Priest'e gel. Priest'e gel. Priest'e gel. Priest'e gel. Bırakma bırakma bırakma. Mage'ye bol girişe çekecek. Bıçak atacağım. Eli düşerse koşun vurun.
Bıçak atacağım, eli düşerse koşun vurun. Ananı sikim düşmedi gel. Yürü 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 yürü. Priest F iki oyna. Priest F iki oyna. C P var mı kimsede? F iki oyna. Arkanızda Zemo.
Can basılı bende.
Bırakın D B atsın. Bırakın D B atsın. Kür durun. Kürdür gözün Zemo'da. Bırak oğlum bırak diyorum. Bırak. Bırak kanka bırak. Atın küllerinizi. Zemo geliyor hazır. Atın bir daha küllerinizi durup. Şimdi dön vur main kamp. Dön vur Zemo'ya. Melih kaç sen?
Aldım kürünü. Bir aldım kürünü.
Aldım. Zemo'yu bırak gel Priest'e. Priest'e gel F iki F iki F iki. F iki oyna F iki oyna F iki oyna. F iki oyna. Çektiği yerdeyim. F iki oyna. Çektiği yerde elini düşüreceğim. Devam edin. Sola çekecek. Gözünüz sol tarafta olsun. Mage elini kaldırdığı gibi dönün. Bana süper attım, minor atın. Ölmem kolay kolay. Minor at.
Aldım kürünü. Durma.
Minor at. Kür atma. Gel Mage'ye vurun. Priest'e vurun. Priest'e vurun. Ölecek. Priest'e vur. Cephe patla varsa. Cephe patla, çektiği yerde kesin. Patla C P'yi Priest'e. Dinle beni, ölecek. Çekecek sola. Life team yok. Kes. Kes. Hazır olun Asas'a şimdi. Bırak körüm. Kendinizi kollayın. Körüm. Asas'a vuracağız. Hazır olun. Kim, kim D B yerse kür dursun vursun.
Çöp aldım.
Zige dön. Zige dön. İçinde Zion. Z'ye bas vur. Z'ye bas vur ölecek. Z'ye bas vur. Zig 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 zig. Zig. Zig lan.
Tuttum.
Atın küllerinizi. Piri, parti başkanına gel. F iki vur. F iki vur. F iki vur. F iki vur. Beni dinleyin. D B atamaz. Çektiği yere koşacağım. Vur F iki vur vur. Çektiği yere koştum. Gel elini düşüreceğim. Vur vur vur. Vur vur vur. Mage elini kaldırıyor çekmiyor. Vur. Vur vur vur. Devam et devam et devam et devam et. Çek çek şimdi dönün. Vur. Devam et vur. Vur kanka, herkes vursun. Herkes vursun. Vur. Gel şimdi. Gel sigara içiyorum vurun.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Vurun. Sigara içiyorum ona göre.
Geldi.
Vur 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 vur. Cephe patladılar beni. Sigara içiyorum. Melih kaç. Meleğe minor. Meleğe minor. Meleğe minor. Meleğe minor. Kaan minor. Meleğe minor. Zemo'ya hazır olun. Bak. Kür durun şimdi. Kür atın birbirinize. Zion kür at. Zion kür at. Zemo'ya dön cephe patla ölecek. Yüzde yüz ölecek. Beni dinle. Lan tüh sap geldi. Zion'a minor atsana. Hazır ol. Hazır ol. Gel Priest'e F iki vur. Bana D B attı. Korkmayın, gelin üstümdeki asasa vurun. Zemo'ya. Kör edeceğim. Zemo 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 Zemo. Vur Zemo'ya. Vur Zemo'ya ölecek. Vur Zemo'ya. Gel şimdi Priest'e F iki oyna gel. Gözünüz Mage'de Priest'e iskrim vur. Törs vur, Spike'ını bırak. Törs her şeyi vur. Priest bunu çeksin. Her şeyini vur. Priest, Priest'i bir daha çekecek Mage. Vur her şeyini. Spike kalsın. Spike kalsın. Zemo gelecek. Spike kalsın. Vur ezik skill'leri Priest'e. Vur. Dön Zemo'ya çekti. Aynı anda. Dön çekecek. Dön çek. Çekti vur. Çekti vur. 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 Vur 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 vur. Vur. Priest'in elini düşürdüm. Düşmedi.
Çekti yerde bir daha.
Gel Priest'e gel. Priest'e gel. Priest'e gel. Priest'e gel. Priest'e gel. Oynatma bu adamı. Oyun oynatma. Mage'ye koş. Koş Mage'ye vur. Koş Mage'ye vur. Mage'ye vur. Vur Mage'ye vur. Zion durma. Zion durma. Minor at Zion'a. Minor at. Minor at. Minor at kanka. Minor at. Durma durma durma. Minor minor minor. Bırakma minor bırakma. Birimiz D B yiyecek. Aldım kürümü. Bana minor atın. Ölmem. Master imri attım kapalı biri.
Kür aldım sana, durma.
Gel şimdi Zemo'ya, parti başkanına gel. Ben ölmem. Lan kür bitmiş kür. Kür bitmiş. Ölmem dedim, kür bitmiş.
Aldım bir kür daha.
Dön parti başkanına oyna. Dön.
Aldım bir daha.
Tamam parti başkanına oynayın. Kesemezler beni. Parti başkanına oynayın. Zion'u aldım kür, durma Kaan. Kaan kür alamamışım ki üstüme. Durma, minor at minor at.
Kanka kürün yok.
Kanka minor at Zion'a, minor at Zion'a. Kür minor.
Kürüm yok. Aldım kür üstüme. Gel şimdi F iki oyna gel. Kaan durma alacağım. Kaan orada kür durma. Dön. Parti başkanına oyna. Aldım kür. Parti başkanına oyna. Kanka parti başkanını bırakma. Asası hazır. Kaç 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 kimdi? Main kampa minor. Kaç. Melih dön Zemo'yu vur. Dön Zemo'yu vur. Beni dinle ölecek. Sen de gel Kaan.
Geldim.
Kaan vur. Öldü. Gel şimdi Priest'e F iki vur.
Vurdum.
Priest'e F iki vur. Ka- main kampı aldım kür. Zig'e hazır ol. Main kamp arkanda hazır. Şimdi. Şimdi zik zik zik.
Vur patladı öldü kanka.
Vur Zengi. Vur Zig'e mage çekecek. Vur. Devam et. Devam et Zig'e. Devam et Zig'e. Arkada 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 Zik arada.
Spike'ın döndü.
Vur Spike ölecek. Ulan ölüyor. Gel gel. Warrior'ı kessene şu Warrior'ı gel. Warrior'ı kesin, üstünde Warrior var. Kes şunu. Main kamp aldım kürünü durma main kamp. Kes şu Warrior'ı. Kaan kes. Öldü Warrior. Gel parti başkanına gel. Parti başkanına gel. D B atıyor bak. Gel gel gel. Gel bırakma F iki vur. Full her şeyini vur. Her şeyini vur. Her şeyini vur. Dolduramazsın. Vur oğlum vur. Korkma vur. Vur.
Dedim lan.
Vur. Her şeyini vur kanka vur. D B'ye kür almayın. Adama vurun. Adama vur çekecek mi hiç? Vurun çektiği gibi dönüyorsunuz. Kür atın kendinize toru yediniz. Kür atın. Gel vur. Main kamp'a kür. Aldım kürünü main kamp. Bana D B gelecek. Tamam gel Priest'e gel. Zion aldım kür. Bana Malis attı.
Aldım kürünü.
Minor at sadece. Minor at ölmem ben. Minor at. Gel Priest'e. Gel Priest'e. Gel Priest'e. Bana minor. Bana minor. Ölmem kanka. Minor. Minor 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 minor.
Tuttum.
Hazır olun şimdi Asas'a döneceğiz. Zemo'ya hazır. C P var değil mi? Bekle şimdi değil.
Bendeler.
Şimdi kan yanıma gel. Bilerek D B yiyeyim. Priest'e vurma. Zemo'ya hazır. Main kap aldım kürünü dön Zemo'ya patla C P'yi. Ölecek. En arkada. Koş vur. Vurma bekle. Bekle fake yaptım. Bekle kanka seni doldursun. Kür durun.
Magi staff'ta.
Bırak durdur. Lan bırak vurma doldursun. Kür atın. Hazır. Kür atın kendinize. Dön Zemo'ya vur. Dön Zemo'ya vur ölecek. Dön Zemo'ya vur. Kaan kaçma vur.
Görüm şimdi tuttum.
Vur. Çekecek yanımıza. Vur. Vur. Gel şimdi Priest'e F iki oyna dinle beni. Aldım kürünü minor, minor attım. Zige vur. Zige vur. Zige vur. Zig de ölecek. Zige vur. Zig de ölecek. Git vur. Git vur. Git vur. Priest'e attım. Git vur. Git vur. Hel atamadı Zige. Canı yarım. Canı yarım olması lazım. Gel Zige. Hazır mısınız? Patlıyoruz. Patla Zige. Kür atın. Kür atın kendinize öyle vuracağız. Kür atın. Dön Zige vur. Dön Zige vur. Arada. Vur. Kaçmayın vurun. Vur. Dön Priest'e dön. Priest'e dön. Priest'e dön. Priest'e dön.
Yeni kür aldım sana durma.
Gel gel gel. F iki oyna. F iki oyna. F iki oyna. F iki oyna. Ben ölmem kanka. Bana sadece minor at. F iki oyna. D B yedi birimiz. Kim yedi?
Kür aldım sana durma.
Ben, ben yedim. Tamam.
Durma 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 aldım.
Slide'dayım. Bir kür daha atın gel Priest'e.
Aldım kürünü.
Priest'e gel.
Aldım bir kür daha.
Priest'e gel. Öldüremez beni. Gel şu Priest'e. Gel şu Priest'e. Kürünü zaten öyle vurun. Kürünü zaten öyle vurun. Priest'e devam. Priest'e devam. C P gelince bitireceğiz. Priest'e devam. Devam et. Devam et. Bana vursun. Lan durma main kap. Aldım kürünü. Durma. Priest'e devam. Priest'e devam. F iki F iki F iki. Kaçma Melih daha. Kaçma Melih daha. Kaçma. Priest'e devam. Melih şimdi bırakın Priest'i. Arkadan gelen Zik Zemo'da olsun gözünüz. D B yiyin. D B yiyin. Bırakın.
Tamam tamam.
Altın kürünü Zionat kürünü Durat kürünü oradan Zemo'ya döneceksin. Durat. Dön vur Zemo'ya. Fake yedi. Dön vur.
Döndüm.
Vur. Vur. Mage çekse bile ölecek. Vur. Vur çekecek yanımıza. Gel. Bırak şimdi onu. Dön Zemo, şey, Mage'ye Mage'ye oyna. Gel. Mage'i bırakma. Zion'u aldım kürü. Zion'u aldım kürü. Minor at Zion'a kanka. Mage'e vur. Mage'e vur. Kaan dön vur. Kaçma. Kaan main kamp vur aldım kürünü.
Döndüm.
Vur Mage'e spike'ı. Vur ölecek. Vur ölecek lan. Stop var elinde. Vur. Vur. Vur ölüyor.
Vur öldü lan.
Lan be gel Mage'ye. Gel Priest'e. Priest'e gel. Priest'e gel.
Hep aldım.
Priest'e F iki oyna. Priest'e F iki oyna. Priest'e F iki oyna. Kaldırtma elini. Kaldırtma. Kaldırtma. Beni dinle. Kaldırtma. Spike'ını da vur Priest'e. Her şeyini vur. Her şeyini vur. Her şeyini vur. D B yiyen kim? Zion mu? Aldım kür.
Ben.
Aldım kür. Oyna. Devam et. Devam et.
Devam et. Devam et. Devam et. Devam et o adama. Devam et. Zig'e hazır mısınız? Zig'e atın küllerinizi. Zig'e hazır üstümde. Dön vur. Zik. Asas. Üstümde Zik. Kaan vur sen de kaçma.
Vurdum.
Vur ölecek. Öldü çok iyi. Kaan'ı aldım kür.
Vurdum, öldü öldü öldü.
Priest'e devam. Priest'e devam. Priest'e devam. Priest'e devam. Gel. Zig'i bir daha çek. Dağıtın küllerinizi.
Aldım kürünü.
Vurmayın. Beyler şimdi döneceğiz. Şeye döneceğiz. E, Zig'e döneceğiz ama şey bekle. F iki oyna.
Ben de yine.
F iki oyna. Kaan aldım kürünü, durma.
Aldım kürünü.
Durma. Minor değil. Minor at. Minor minor minor. Kaan yanaş. Kaan yanaş. Kaan yanaş. Bak ortada büyüyen asas. Zemo hazır mısın Kaan?
Evet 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 evet.
Dön vur kaçma. Dön vur o ölecek. Dön vur dinle beni. Dön vur. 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 Öldü. Dön şimdi Priest'e F iki oyna. F iki oyna. Priest'i kesip bir daha asas keseceğiz. Priest'te ne varsa vur. Ne varsa vur Priest'te. Ne varsa vur. Ne varsa vur. Ne varsa vur. Çek. Vurma. Vurma Spike'ını vurma. Sap geldi. Koş. D B yiyen tohuna kaçmasın. İlk gelen asasa vuruyoruz. D B yiyen kaçmasın. Kür atmayın, Zemo'ya vuracağız. Kür atma gel. Gel Zemo'ya, hazır mısın arkada? Hazır. Vur.
Evet evet.
Bana süper attı. Vur ölecek. Vur ölecek. Vur vur. Döndüm ben de tamamlayacağım. Tamamlayacağım. Lan öldüm lan. Tüh. Kes Mage'yi tohuna at diyen var. Ya beyler Mage ölmez. Bir link var. Bir zıplayacak zaten on kası gelecek. Lan ben ölmem dedim, bu sefer öldüm. O son üç abone olan kimdi? Son üç abone olan S Y K N abone olmuş. Enes Orka.